Sıfırdan Yapay Zeka Öğreniyorum bölüm yedi. Şu an yaz ayındayız. Çoğu evde klima çalışıyor ama hiç düşündün mü? Sıcaklık, nem ve bulunduğun oda klimanın ne kadar enerji harcadığını nasıl etkiliyor? Yani farklı koşullarda bir evdeki klimanın enerji tüketimini tahmin eden bir yapay zeka modeli kurdum. Veri setinde sıcaklık, nem ve oda türü gibi bilgiler vardı. İlk olarak oda tipi gibi metinsel verileri sayısal formata dönüştürdüm. Veriyi eğitim ve test setlerine ayırdım ve model olarak Decision Tree Regressor kullandım. Karar ağaçları veriyi dallara ayırarak örüntüleri öğrenmeye çalışan algoritmalardır. Bu model özellikle doğrusal olmayan ilişkileri yakalayabilmesiyle öne çıkıyor. Modeli eğittim, test verisiyle tahmin yaptım ve sonuçları değerlendirdim. Sonuçları değerlendirmek için iki temel performans metriği kullandım. Mean Squared Error, yani tahmin hatalarının karesel ortalaması ve R iki Score. Modelin veri üzerindeki açıklayıcılık oranını gösteriyor. Böylece modelin sadece tahmin yapıp yapmadığını değil, ne kadar doğru tahmin yaptığını da görmüş oldum. Bu tarz bir sistem bir ortam değiştiğinde otomatik olarak enerji verimliliğini ayarlayabilir. Kodları GitHub hesabımda paylaştım. Bağlantıya profilimden ulaşabilirsin. Bu videoyu yapay zeka ile ilgilenen bir arkadaşına gönder. Yeni bölümleri kaçırmamak için takipte kal.